Geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi bir lazer ve iki mıknatısım var. Hemen lazer çekiyorum. Lazer aslında ihtiyaç yok. İki taraftan çekebilecek miyim bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Sağa koydum. Geçirdim. İkisi de zaten direkt birbirine yapmış. Şimdi diğer konumuza, asıl konumuza gelelim. Şimdi iyi izleyin. İyi seyirler. Görebiliyor musunuz? Yapıştı. Güzel bir yer bulursam tam şuradan yapayım. Evet arkadaşlar, sihirbazlık budur ya. Merak ettim ve yaptım arkadaşlar. Altına bakalım bozuluyor mu? Bozulur diye tahmin ediyorum. Evet, bozuldu. Şimdi diğer bir konu. Aslında mıknatıslar şu an görüyorsunuz şey yan olarak itiyorlar birbirini. Şu an bastırıyorum.
Sen benim önüme gökten zembiliğin
Üstüne geçiyor. Yani şöyle.
Ben senin peşinden koştum. Seni çok sevdim. Emek harcadım sana da. Sen benim karanlık dünyamın tek rengi oldun.
Yani böyle ayırıyor ya. İşte o kısım.
Bilmeyene de bildiririm.
Şimdi arkadaşlar bu aslında giriyor yani.
Asla kayıp düşmene izin vermem. Asla.
Tam çok değişik oluyor aslında. Tam şura içine bir mıknatısımızı koyduk. Koydum.
Doktor yok.
Koydum.
Telefonu da açmıyor. Gelir gelir.
Tamam artık. <laughs> Mıknatıs. Bu çocuk.
Hadi kızım çayı koy, abin gelene kadar kahvaltıyı hazır edeyim ben.
Böyle yapabilirsiniz.
Ben de yardım edeyim.
Saçım bozuldu. Hoşça kalın.
Yavrum. Bak gidecek diye nasıl da hüzünlü.
Ha şimdi.
Ay, kızımız gurbete gidiyor be Mümtaz.
Ne yaparız yakında?
Başlıyorum. Görüyorsunuz. Oh, bak.
Derin. Senin neyin var yine bir düştün? Pars salağını düşünüyorsun yoksa hala?
Ne yapayım, aklımdan çıkmıyor ki.
Ya İstanbul'a gidiyoruz, insan bir mutlu olur, bir heyecanlı olur. Üstelik üniversiteli oluyorsun ya.
Düştü.
Yani her şey yolunda giderken böyle bir telefon geliyor.
Bakın arkadaşlar
Ondan sonra odadan çıkıyor.
şöyle şöyle aslında kenarda
Döndüğünde de ayrılalım diyor.
Terbiyesiz.
siz bakıyorken aslında şu
Terbiyesiz bu.
Yok yok yok. Yani bu işte bir iş var. Ya birisi bir şey söyledi ona.
içinde olsaydı bu çok güzel olacaktı.
Ya bu kızdan uzak dur falan gibi.
Saçma sapan konuşma, ne alakası?
Şimdi kulaklarıma koydum.
Kim öyle bir şey? Böyle bir şey söylemedi. Niye öyle bir şey söylesin ya?
Gördüğünüz gibi orada. Şimdi kulağıma yapıştıracağım.
Saçma sapan konuşma ya. Kim öyle bir şey der ya?
Kulaktan iteceğim. Arkadaşlar parmağımı koydum ve ben bunu iteceğim. Yani hiçbir şey yapmadan mıknatıs gücüyle iteceğim. İsterseniz burnuma koyayım. Hatta
Biz uyuyacaktık, biz uyuyakaldık değil mi?
böyle yapayım. Olmadı. Niye yapışıyorlar? Tam böyle yapışırsa böyle altına gider. Şimdi arkadaşlar içime atıyorum ve burada olmasını tahmin ediyorum. Gördüğünüz
Bir şey yapmıyordum bak. Beni yanlış anladın.
gibi düşmedi.
Bak. Eğer bana bir daha yaklaşırsan seni döverim.
Hala duruyor.
Seni çevire çevire döverim. Sapık prens seni ya.
Yapıştı sanki.
Videoyu da alamadım, kız da kendinden nefret etti.
Burada olsun. Ne yaparsak?
Ya patron ya, patron sen de bir dur Allah aşkına ya. Zaten ortalık karışık. Of.
Bir şey olmuyor arkadaşlar. Gınay.
Ay, tamam ya tamam. Bittiyse bitti yani. Kül kedisi hikayesi buraya kadarmış. Bunu kabullenmen lazım.
Pencere.
Yani prens zannettiğin adam bal kabağı çıktı işte. Bu gördün sen de.
Tamam ya. Böyle kendime şimdi böyle prensi buluyorum ben.
Bu.
Sonra o partide bunu.
Hoşça Hoşça
Bu be. Bizim delilimiz.
kalın.